Hadi şu telefondan oyun oynayalım.
Tamam aslında. Ay, bu oyunu açalım hadi.
Tamam, açılsın, biz de oynayalım.
Oyun başladı.
Aa, ne oluyor?
Ha, ne oluyor? Ay.
Oyunun içine çekildik galiba.
Evet.
Buralardan atlamamız gerekiyor.
Evet.
Hadi.
Of, canımın birisi eksili, iki canım kaldı. Kenis, kesinlikle düşmemeliyim bu parkurda. Girin.
Geldin, tamam. Geldi.
Başardık.
Peki şimdi ne olacak?
Bilmiyorum.
İyi. Nasıldı?
Ben biliyorum. Bu oyunda lavlar vardı. Lavları geçtik. Tek oyunda şava savaşmamız kaldı.
Hatırladım.
Hatırladım ben de bu oyunu.
Toplamamız gerekiyor.
Şimdi oyuncak toplayacağız.
Bence bu.
Tabii.
Ben bu oyunun dış sesiyim. Bu oyun otuz saniye içerisinde bitmek üzere. Haberiniz olsun. Yapamayanın canı eksilir. Eğer üç canınız birden biterse lavların içine çekilirsiniz. Dış dünyaya çıkmanız için bu turları geçmeniz lazım. Son on saniye kaldı. Bravo size. El birliğiyle bu turu da tamamladınız. Çocuklar. Oyuncu Zümra ve oyuncu Aslı. Görevlerinizi başarıyla tamamladınız. Hazır mısınız üçüncü tura? Üçüncü tur çok tehlikeli. Ateşlerin içinden kaçarak. Aynı zamanda sizi kocaman bir dinozor kovalayacak. Bu dinozoru üç tur boyunca geçip üçüncü turun sonunda dinozoru döverek yarışı kazanacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Yarış çizgisi mavi yastıktan başlar. Diğer mavi yastıkta biter.
Ben dinozorum, sizi kovalıyorum. Kaçın çabuk. Sizi yakalayacağım.
Hadi şimdi vuralım.
Size diyorum. Oh, yoruldum, biraz dinlenmem lazım.
Hadi. Ne, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, dövmemiz lazım o dinozoru.
Evet.
Hadi dövelim.
Beni, beni dövemezsiniz. Benim ağzımdan ateşler çıkıyor. Wow! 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 Oh, oh.
Benim de ateş geldi bana.
Bak Aslı, şimdi zihin gücümle onu yakacağım.
Senin sihir gücün mü var? Wow! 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 Beni bırak! Beni bırak! Oo, küçücük bir dinozor kaldım. Kocamandım halbuki ben. Küçücük bir dinozor olarak kaldım. Ne yaptınız bana? Sizi çocuklar sizi. Of, düştün.
Evet, ben oyunun dış sesi. Başlangıç noktasına ulaşın. Başlangıç noktasına ulaşmak için skutura binerek sırayla yeşil koltuğa ulaşmanız lazım.
Tamam, yastığı çek bakalım önce. Diğer yastığı da çek.
Teker teker skuterla ulaşın. Evet çocuklar, başlangıç çizgisine ulaştığınıza göre bu oyunu başarıyla sonlandırdınız demektir. Öyle mi?
Evet.
Canlarınızdan kaç tane eksildi?
Birer tane.
Oo, çok iyi, çok iyi. O zaman dünyaya sizi geri yollayabilirim. Gitmek ister misiniz?
Evet.
Dünyaya dönmek ister misiniz?
Evet.
Ama size önce bir ödülüm var. Bu oyundan size hatıra kalsın diye sihirli tırtılı ve bu sihirli kurbağayı size hediye ediyorum. Bu oyuna tekrar dönmek isterseniz bunları böyle öttürmeniz yeterli. Tamam mı?
Bu oyun çok sihirli bir oyunmuş. Beğendim. Biraz bu oyunu oynayalım daha sonra.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada uslu uslu? Oyun mu oynuyorsunuz beraber?
Evet. Evet.
Aa, eriklerinizi de yememişsiniz. Bu erikler niye yenmedi? Siz sanki uzun zamandır burada yokmuş gibisiniz. Oyun sizi içine mi çekti yoksa?
Evet.
Evet. Evet.
<laughs>
Evet.
<laughs> Şakacılar sizi. <laughs>